Evet, merhabalar. Ee, ismim Sinan Alper. Ee, Yaşar Üniversitesi Psikoloji Bölümünde e, doktora öğretim üyesi olarak görev alıyorum. E, alanım sosyal psikoloji. Bugün de e, son zamanlarda kendi çalışmalarımda da yoğunlukla e, ilgilendiğimiz e, bir konudan bahsedeceğim. O da sağcılığın, solculuğun yani ya da ideolojilerin e, psikolojik arka planı, hangi psikolojik özellikler insanları e, belli ideolojilere itiyor veya hangi ideolojiler e, belli psikolojik özelliklerle bir korelasyon gösteriyor. Bunlardan bahsedeceğim. Tabii bu çok geniş bir konu. E, yakın zamanda da hatta bununla ilgili bir e, kitap çıkardık. Sağcılığın ve Solculuğun Psikolojisi, Farklı Dünyaların İnsanları diye Onurcan Yılmaz'la birlikte. Burada e, kısaca, çok kısa bazı şeylerinden bahsedeceğim. Bazı e, örneklerden bahsedeceğim e, diyeyim. Şimdi e, genel bir mantığı var e, anlatmaya çalışacağım şeyin. O mantığı göstermek için bir örnek vermek istiyorum. Şimdi diyelim ki e, şu şekilde bir e, sahneyle karşılaştınız. Bir adamın biri kaçıyor. Siz karşıdan gelen biri olduğunuzu düşünün. Kaçıyor, ne oluyor ya falan diye bir düşünürken bir anda karşınıza bir dinozor çıkıyor. Şimdi insanların tepkilerini iyi izleyin. Ötleri kopuyor. Değil mi? Düşüyorlar, ayakları takılıyor, çığlık atıyorlar. Ee, ama burada tabii mesela buradaki arkadaş neredeyse bayılacak duruma geliyor. Ancak burada tabii e, dikkat etmemiz gereken şey, ilginç gelmesi gereken şey şu. Buradaki insanların tamamı dinozor diye bir şey olmadığını biliyorlar. Değil mi? Yani dinozor gördüysen bil ki bu yani bir kostüm veya bir maket, e, robotik bir şey, herhangi bir şey olabilir. Ama gerçek bir dinozor olamaz ve sana zarar vermeyecektir büyük ihtimalle. Bunu sorsak insanlara bu şekilde cevap verirler. Ama bazen onu düşünecek bir vaktiniz olmayabiliyor. Buradaki durum gibi. Çok ani bir durum. Hiç düş, durup bir iki dakika düşünmeye zamanınız olsa durumun absürtlüğünü anlayacaksınız. Ama o iki dakika bile yok. Bir saniye içinde belki hareket etmeniz gerekiyor. Böyle bir durumda e, sizin daha ilkel e, dürtüleriniz devreye giriyor. Ve bir, herhangi bir risk durumunda, bir tehlike durumunda vücudunuz nasıl, e, bedeniniz, fizyolojik tepkileriniz nasıl gelişiyorsa aynı şekilde gelişiyor ve kaçmaya başlıyorsunuz. Orada tamamen otomatik e, süreçler devreye giriyor. Siz insanın en ayırt eden şeylerden biri olan o analitik düşünme, durup rasyonel olarak tartma e, durumu gibi şeyleri yapmaya vaktiniz kalmıyor. E, bu işte insanın aslında bilişsel süreçlerindeki en önemli e, iki dikotomilerden bir tanesi. Eğer e, belli durumlarda işte stres altında, zaman baskısı altında olmak gibi daha otomatik tepkiler vermeniz gereken durumlarda daha sezgisel düşünüyorsunuz. Sezgilerinize göre otomatik cevaplar veriyorsunuz, e, otomatik davranıyorsunuz. Ama ne zaman ki durup o prefrontal korteksi biraz daha çalıştırmaya e, zamanınız ve enerjiniz var, o zaman işte daha rasyonel, daha mantıklı kararlar verebiliyorsunuz. Bu tabii sadece çevresel koşullarla ilişkili değil, e, kronik olarak bazı kişiler diğerlerinden daha sezgisel veya daha analitik e, düşünüyor olabiliyorlar. E, bu da e, ilginç bir şekilde e, ideolojilerle bir ilişkisi var. E, bizim de tabii bu, bu alanda külliyatta çok fazla çalışma var. Sadece tek çalışma bu değil ama en son bizim yaptığımız e, bir e, meta analizlerden birinde e, ideoloji, yani sağcılık, solculuk ama özellikle de sosyal muhafazakarlık. Yani neyi kastediyorum sosyal muhafazakarlık derken? Sosyal hayata dair daha gelenekçi olmak, daha örf adetlere bağlı olmak, daha geleneksel aile yaşamına önem vermek gibi özellikleri yüksek olan insanların daha sezgisel düşündüğünü, birçok burada ülkelerin listesini görüyorsunuz, makaleden alınan e, figürleri koydum. E, daha sezgisel düşünenler, sosyal muhafazakarlığı daha yüksek olan insanlar. Tabii bu ülkelerin kültürlerine göre de bir e, varyans gösteriyor, biraz değişebiliyor ama o kısmına çok ayrıntısına girmeyeceğim çok e, vaktimiz olmadığı için. Ama neden böyle bir ilişki var? Şöyle bir e, şey bağlantı kurabiliriz belki. E, zaten alışık olduğumuz gelenekler, örfler, adetler vesaire bunlar bizim içselleştirdiğimiz ve otomatikleşmiş bizim için olan şeyler. Dolayısıyla otomatik düşündüğünüzde e, buna, bu, bu çizgiye daha bağlı kalma ihtimaliniz de artıyor. Ama ne zaman ki biraz daha analitik düşünmeye başladığınızda e, daha yani sizin için doğal olan, sezgisel olan değil de rasyonel, mantıklı olan ne diye düşünmeye başladığınızda o zaman belli bir çizgiye hapsolmanız gerekmiyor veya bunun dışına çıkabiliyorsunuz. Bu tabii ki demek değil ki bütün gelenekler e, işte saçmadır ve bunun dışına çıkılması gerekiyor demek değil. Ama o geleneksel çizgiden çıkabilmenin e, ön koşullarından bir tanesi analitik düşünebiliyor olmak. Tabii ki birçok farklı faktör olabilir. Bu sadece özelliklerden bir tanesi. Dolayısıyla e, bunu tabii mesela bu burada e, analitik sezgisel düşünmeyi belli matematik sorularıyla ölçülmüş. Yani bir matematik sorusuna verilen cevap e, bir siyasi yönelimle ilgili bir şeyler anlatabiliyor bize. Bu da ilginç. Neyi gösteriyor aslında? E, genel olarak genel düşünme tarzı, yani siyasetten bağımsız bir insanın genel düşünme tarzı aslında o kişinin siyasi ideolojisiyle ilgili de bize bir şeyler söyleyebiliyor. E, peki düşünme tarzı değil de biraz daha derine gidersek beyinle ilgili, beyine baktığımızda, yani doğrudan biyolojik olarak beyni incelediğimizde siyasi yönelimle ilgili bazı farklar görebiliyor muyuz? E, evet, görebiliyoruz. E, bu ekrandaki, tablodaki e, değerler korelasyonları gösteriyor. Burada A C C dediği Anterior Cingulate Cortex. E, daha işte dürtüleri bastırıp daha analitik karar verebilmeyi, e, birbiriyle çelişkili uyaranlar arasında o çatışmayı e, çözüp, düşünüp daha e, rasyonel karar alabilmeyi e, sağlayan bölgelerinden bir tanesi olarak düşünülüyor beynin. E, bu yüzden, bu yüzden demeyeyim ama bu bağlantıyla da burada mesela işte e, ideolojiyle, burada liberalizm, konservatizm diye e, ayrılmış. O bizim solculuk, sağcılık diyeceğimiz bir şeye denk geliyor Amerikan bağlamında. Negatif korelasyon gösteriyor. Yani ideoloji, e, A C C'nin e, volümü art, e, hacmi arttıkça beyinde, pardon, e, A C C'nin hacmi arttıkça, gri madde hacmi arttıkça ideoloji puanı azalıyor. Burada ideoloji puanı azalmasından kasıt sola doğru yaklaşması. E, dolayısıyla aslında analitik sezgisel düşünme e, kısmında bahsettiğim şeye çok benzer bir yere denk geliyor aslında bu vurgu. İkinci sıraya baktığımızda sağ amigdala diyor, gösteriyor ve bu sefer pozitif yönde e, bir korelasyon gösteriyor. Amigdala ne ile ilgili bir bölüm beynin e, özellikle işte korku ve kaygı e, tepkileriyle ilgili e, olan rolü önemseniyor. Bu çok çalışılıyor. Dolayısıyla e, amigdalanın hacmi arttıkça da bu sefer sağcılaşıyorsunuz. Daha hacmi yüksek insanlar, daha sağcı insanlar. Tabii bu neden sonuç ilişkisi çıkartamıyoruz tabii ki. Çünkü korelasyon adı üstünde. Ama e, şey de diyemiyoruz, yani korelasyonda hangi değişken hangisine sebep oluyor bilemeyiz e, deniyor ya. Burada eğer biri diğerine sebep oluyorsa bu sadece tek yönde olabilir. Çünkü bir insanın e, bir insan ideolojisi beyninin belli bölümlerinin hacmini değiştiremez. Değil mi? Biraz absürt olur öyle bir şey. Yani ben sırf bir fikrim değişti, başka partiye oy vermeye başladım, artık dünya görüşüm değişti, hop beynimde bir anda çok hızlı bir şekilde değişti gibi bir şey çok e, mantıklı olmaz. Biraz tersi olması daha mantıklı. Yani beyni o şekilde olduğu için dünya görüşü ona e, bağlı olmalı gibi bir şey daha mantıklı gözüküyor. Ama tabii ki yine de korelasyon bir nedensellik yine de kanıtlamıyor. Neden? Çünkü üçüncü bazı değişkenler olabilir. Hem beynin böyle olmasına hem de ideolojinin öyle olmasına sebep olabilecek. E, ne olabilir? İşte e, eğitim durumu olabilir, beslenme olabilir, sağlık olabilir, e, birçok şey olabilir. E, üçüncü sırada da insula, sol insula'yı görüyoruz. Insula da iğrenme tepkisiyle ilişkili, ilişkili olduğu gösterilen bir bölüm. Burada da yine pozitif, yani daha iğrenme e, yatkınlığı daha yüksek olan insanlar daha sağcı oluyor gibi. Bu da aslında diğer e, literatürle uyumlu bir bulgu. Neden? Çünkü mu, e, genelde iğrenme tepkisi muhafazakarlıkla, sağcılıkla daha yakından ilişkili e, bulunuyor. Neden daha ilişkili? Çünkü e, neden demeyeyim ama nasılını açıklamaya çalışayım. E, iğrenme bizi tehlikelerden uzak tutan bir e, tepkidir, değil mi? Yani çünkü mesela pis bir şeye yaklaşmayız. Niye? Az çünkü oradan bize hastalık bulaşabilir. E, bunu vücut aslında biliyor vücudumuz. Biz bunu otomatik bir tepki veriyoruz ama aslında vücudumuzun yapmaya çalıştığı şey o pis şeyin yanına yaklaşma çünkü oradan sana hastalık bulaşabilir. Şimdi bizim de aslında Sağcılığın ve Solculuğun Psikolojisi kitabında anlatmaya çalıştığımız şeyin biraz özeti gibi muhafazakarlık, sağcılık biraz daha tehlikeli ortamlarda e, hayatta kalabilmeyle ilgili daha yakından ilişkili. E, eğer tehlikeli bir dünya algınız varsa, birazdan daha ayrıntılı bahsedeceğim. E, sağcı veya muhafazakar olma e, ihtimaliniz de o oranda artıyor. Çünkü verdiğiniz bütün tepkiler aslında tehlikeli bir dünyada yaşamla uyumlu tepkiler. Mesela sezgisel düşünüyorsunuz, değil mi? Biraz önce bahsettiğim. Neden peki? Yani bu zayıflığı mı yani sağcılığın dersek e, çok bu çok basit bir basite indirgemek olur. Neden? Çünkü belli durumlarda sezgisel düşünmeniz gerekir gerçekten de. Yani bir en başta gösterdiğim dinozorla ilgili e, videoyu düşünün. Yani karşınıza büyük bir hayvan çıktı. Ne olduğunu bile tam göremediniz. Ama bir durup düşünüp ya acaba bu ne ya? Yani tehlikeli mi, kostüm mü vesaire falan düşünürseniz ölme ihtimaliniz var. Yani tamam evet dinozor olmayabilir ama belki ne bileyim hayvanat bahçesinden bir şey kaçmıştır. Veya belki e, Başka çok e, saldırgan bir işte sokak hayvanıdır vesaire, başka bir şeydir. Birinin evinde beslediği bir vahşi hayvan kaçmıştır. E, olabilir. Dolayısıyla kaçıp da e, orada insanlara gülme malzemesi olmak, rezil olmak aslında daha iyi bir durum. Çünkü öteki durumda yani gerçekten tehlikeliyse ve siz kaçmadıysanız o zaman ölüyorsunuz yani veya ağır yaralanıyorsunuz. Bu daha kötü bir durum. Dolayısıyla tehlikeli durumlarda sezgisel düşünmek, otomatik tak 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 düşünmek aslında daha mantıklı. Çünkü düşünmeye vakit yok. Burada da beyninle ilgili olan kısımda da böyle. Yani tehlikeli bir durumdaysanız daha işte ee, sezgisel tepkiler vermeniz lazım. Korkuyu hissetmeniz lazım. Korkmanız gereken bir durum varsa, amigdalanızın çalışması gereken bir durum varsa ama çalışmıyorsa, yani karşınızdan biri geliyor silahlı ama siz korkmuyorsunuz, bu da bir problem. Ya iğrenmeniz gereken bir şey var, iğrenç bir şey, hastalıklı bir şey, pis bir şey, mikrop yuvası bir şey ama siz ondan iğrenmiyorsunuz ve ona dokunuyorsunuz. Kötü bir şey. Dolayısıyla böyle bir ortamda yaşıyorsanız aslında sağcıların verdiği tepki daha mantıklı oluyor. Ama yok öteki ortam, yani daha tehlikenin az olduğu ortamda da bu sefer adaptif olmayan bir şeye evrilebiliyor. Ee, başka bir örnek, mesela ani bir beyaz gürültü verildiğinde insanlara muhafazakarların daha fazla göz kırptığı bulan bir çalışma var. Ee, bu da yani korkuya daha duyarlı olduklarını gösteriyor. Tabii burada yani e, şu örneklem büyüklüklerinden de enlerden de göreceksiniz. Çok büyük örneklemler değil çünkü bu tarz çalışmalarda veri toplamak çok kolay olmadığından aslında doğası gereği, ama yine de neden olursa olsun sonuçta küçük ve e, başka çelişkili bazı bulgular e, da çıkıyor arada bir. Dolayısıyla kesin olarak net, yani yüzde yüz bu böyledir demek istemiyorum ama biraz literatüre yerleşmiş bulgular. E, ama analitik sezgisel düşünme kısmı biraz daha aslında e, biraz önce gösterdiğim e, daha yerleşik ve daha güvenebileceğimiz bulgular. Peki buralardan yola çıkarak e, şöyle kendimi çekeyim bu tarafa. E, buradan yola çıkarak tehlike algısı, kaygı ve korku siyasi yönelimi gerçekten etkiliyor olabilir mi? E, diye soralım. Yani bu karikatürde de görüyorsunuz yani işte çok gergin ortam, çok herkes gergin, herkes patlamaya hazır. Bu bizim Türkiye'de çok alışık olduğumuz laflar. E, şimdi beyin yapısından, işte düşünme tarzından falan diyoruz ki tehlikeli dünyada yaşıyor olma e, algısı, kaygı duyuyor, korku duyuyor olma e, oranı. Bunlar işte siyasi yönelimle ilişkili diyoruz ama hep e, aslında dolaylı yönden ilişkili şeyler, değil mi? Yani düşünme tarzı var, bir tarafta da ideoloji var ama aradaki bağlantı aslında bizim söylediğimiz bir, bizim e, e, speküle ettiğimiz bir şey. Bunu daha doğrudan kanıtlarından bir tanesi şu e, meta-analiz çalışmadan geliyor. E, güzel bir çalışma. kırk altı farklı çalışmanın meta-analizi ve e, şunu buluyorlar. Bu abstract'ı burada da e, aslında ortaya koydukları şeyin bulgunun özeti. Tehlik, dünyayı tehlikeli algılıyorsanız, yani dünyada te, te, insanlar tehlikelidir, sürekli size bir şey yapmak isterler, kendinizi sakınmanız lazım vesaire gibi bir algınız varsa, çok güvenmiyorsanız da insanlara, o zaman sağ kanat yetkiciliğiniz, yani sağ kanat otoriteryen özelliğiniz veya right wing authoritarianism İngilizcesiyle daha yüksek oluyor. Neden? Çünkü tehlikeli e, bir dünyada yaşıyorsanız o zaman kendi grubunuza algıladığınız tehdide sert tepkiler veriyor olmanız lazım. Sürekli alarmda olmanız lazım. Bu da e, grubunuzu kendi içine kapatıp aslında ve işte e, geleneklere, otorite figürlerine koşulsuz bir e, itaat, sadakat sağlayıp dış gruplara da bir mesafe koymak ve biraz ön yargılı olmayı getiriyor. E, buna benzer başka bir dünya algısı da rekabetçi dünya algısı, şurada altta gösterdiği. Ne demek? Yani e, dünyayı sürekli bir e, yarış gibi görmek. Ben yapmazsam o yapar. Ben kazanmazsam, e, eğer ben bunu almazsam yarın öbür gün başkası alır, o yüzden ben alayım gibi. Sürekli ben kazanırsam o kaybeder, diğeri kazanırsa ben kaybederim gibi bir böyle bir dünya algınız varsa bu da sosyal baskınlık yönelimini, yani social dominance orientation'ı yorduyor. Sosyal baskınlık yönetimi ne demek? E, yönelimi ne demek? E, gruplar arası, grup, toplumdaki gruplar arası eşitsizlikleri normal görmek en kısa tabiriyle. Yani bu grup burada, bu grup burada ve bu da normal çünkü bir açıklaması var demek. Örneğin e, e, mesela erkeklerin e, ayrıcalıkları daha fazla, kadınlarınki daha az. Arada bir eşitsizlik var. Ama ben bu eşitsizliği normal görüyorum. Neden normal görüyorum? Çünkü işte diyorum ki erkekle kadının yaratılışı böyle veya işte şöyle, erkek kadınlar zaten beceremez falan gibi bir algım varsa bunu rasyonelize ediyorum ve sosyal baskınlık yönelimim fazla oluyor. Dolayısıyla bu tarz yani tehlikeli ve bu arada hem sağ kanat yetkiciliği hem sosyal baskınlık yönelimi doğrudan sağcılık veya muhafazakarlıkla ilişkilidir. Hatta onun e, temel direkleridir bile diyebiliriz. İkisi de e, sağ, e, sağ ideolojilerle daha yakından ilişkilidir. E, dolayısıyla tehlikeli ve rekabetçi bir dünya algım varsa, biraz yani kendimi tehlikede e, çok güvende hissetmiyorsam e, o zaman e, yine ideolojik olarak sağa doğru yaklaşma ihtimalim artıyor. Tabii burada yine şunu söyleyeyim. Bu e, yine doğrudan aslında e, olumlu veya olumsuz olduğu ile ilgili bir şey söylemiyor. Çünkü gerçekten tehlikede de olabilirsiniz. Tamam, öyle bir durumda e, vermeniz gereken tepki gerçekten olabilir. Dolayısıyla aslında yaşadığınız e, şeye bağlı olarak değişiyor. E, ve başka bir e, tehlikeyle ilişkisine dair kendimi koyacak yer bulamadım. Şöyle koyayım. E, başka bir e, tehlike ve tehdit algısıyla ilişkisini gösteren çok büyük, önemli, bilinen kuramlardan bir tanesi de sistemi meşrulaştırma kuramı, System Justification Theory. Şimdi biz bu karikatürdeki gibi belki sürekli pencereden baktığımızda bu ne lan dünün aynısı diyorduk bundan bir iki ay önce. Ama bugün ne oldu? Bir anda korona salgını sebebiyle hayatımız allak bullak oldu, değil mi? Dolayısıyla biz ne kadar şikayet etsek de aslında rutinden, alışık olduğumuz şeylerden, aslında o rutin bize, en azından çoğu insana bir yandan da iyi geliyor. Ee, neden iyi geliyor? Bunu sistemi meşrulaştırma kuramı aslında iyi açıklıyor. Diyor ki bizim üç tane psikolojik ihtiyacımız var. Bir epistemik, varoluşsal ve ilişkisel ihtiyaç. Epistemik ihtiyaç e, bizim e, stabil, yapılandırılmış, belli işte bir yapısı olan, bir şeyi olan, ne zaman ne olacağını bildiğin bir dünyada yaşamak. Sürprizlerle çok karşılaşmak istemiyoruz. Yani kapıdan çıktığımızda e, başımıza bir şey gelsin veya bir anda değişsin istemiyoruz. Otobüs durağına gittiğimizde o durağın yerinin değiştiğini öğrenmek istemiyoruz. Yani her şey olduğu gibi gitsin istiyoruz. Varoluşsal ihtiyaç, kendimizi güvende hissetme ihtiyacı e, ve hayatımıza bir şekilde devam edebilme ihtiyacı. En azından burada, bu bağlamda varoluş bu şekilde kullanılıyor. Normalde tabii biraz daha farklı ama varoluşsal deyince. E, ilişkisel ihtiyaç da e, bizim yakın, bize yakın olan insanlar, ailemiz, yakın akrabalarımız, arkadaşlarımızla benzer bir anlam dünyasını paylaşma ihtiyacı. Çünkü bunu paylaşmadığımız zaman bu bizi rahatsız ediyor. Bunların üçü de bizim var olan sistemi meşrulaştırmamıza yol açıyor aslında düşünseniz. Niye? Çünkü ben epistemik ihtiyacım varsa, stabilite bir yapısal bir şey istiyorsam o zaman sistemin de şu an var olan statikonun da değişmemesini isterim. Çünkü değişirse ne olacağını bilmiyorum. Şu an en azından ne olacağı belli. Ben eğer varoluşsal ihtiyacımı yani bir şekilde şey yapmak istiyorsam, devam etmek istiyorsam bu kafamı çok kaldırmam, böyle devam ederim. Çünkü e, şu an bir şekilde yaşıyorum, değil mi? Yani e, dolayısıyla bir şeyleri değiştirmenin ne anlamı var? Belki de yaşayamayacağım veya belki de bana bir tehdit oluşacak e, sistem değişirse. İlişkisel ihtiyaç da yani bu şu an statüko böyleyse demek ki çevremdeki insanların çoğu da böyle düşünüyor. Ben şimdi niye onlarla zıtlaşayım? Ailemle bir anda babamla annemle konuşmamaya başlayayım. Farklı düşünen insanlarla mesela gibi e, düşündüğü için insanlar bu psikolojik ihtiyaçlardan dolayı devamlı Ee, çok biz çok sık bir şekilde devrimler görmüyoruz mesela diye bir e, açıklaması var bu kuramın. Ve bu da e, şey arttıkça, tehlike algısı arttıkça sisteme, var olan sisteme, insanlar sistemi daha fazla meşrulaştırmak istiyorlar. Çünkü bu psikolojik ihtiyaçlarına tehdit algılıyorlar bunları. Var olma ihtiyacına, işte e, yapılandırılmış, stabil, öngörülebilir bir dünyada yaşama, ilişkisel ihtiyacı. Bu ihtiyaçları tehdit algıladıkları için farklı gelişmeleri, böyle tehditler olduğunda sistemi daha da fazla meşrulaştırmaya başlıyorlar. Ee, bunun en klasik bütün işte ders kitaplarında orada burada verilen örneklerinden biri on bir Eylül saldırılarıdır. Şimdi bu kendimi yine şöyle değiştiriyorum ama e, şu gördüğünüz grafik e, işte iki bin bir yılında ve iki bin altıya kadar gidiyor. E, George Bush'un e, şeyi e, onay istatistiği, yani bir başkan olarak başkan olarak performansını yaptığı işi ne kadar onaylıyorsunuz diye soruyorlar insanlara. Görüyorsunuz işte ellilerin üzerinde altmışlar civarında gezerken bir anda şurada bir patlama oluyor. Uçuyor bu oran. Bir anda doksana çıkıyor. elli, elli bir falanken bir anda doksana çıkıyor. Neden? Çünkü tam burada on bir Eylül saldırıları yaşanıyor. Bir anda insanlar ne oluyor ya diyorlar Amerika'daki insanlar. Kendi hayat tarzlarına, kendi stabilitelerine büyük bir tehdit algıladıkları için bir anda sistemi, var olan sistemi daha da meşrulaştırıp onu korumaya çalıştıkları için kendi var olan başkanlarına desteklerini bir anda arttırıyorlar. Diğer birkaç böyle olay daha var tabii. Yani on bir Eylül kadar dramatik olmasa da işte İran işgali, Saddam Hüseyin'in yakalanması gibi bunlar da hep e, şeyi e, zıplatan, oranları zıplatan gelişmeler. Son bahsedeceğim kuram da e, dehşet yönetimi kuramı, Terror Management Theory. E, bu da aslında benzer bir şey söylüyor. Tehditin siyasi görüşleri nasıl etkileyebileceğine dair. Biliyorsunuz her canlı ölümü tadacaktır. E, biliyoruz bunu, hepimiz biliyoruz, hepimiz farkındayız. Ama günlük hayatta hep farkındaymış gibi yaşamıyoruz biliyorsunuz. Yani çünkü sürekli bir gün öleceğiz, bir gün öleceğiz diye yaşanmaz. E, peki bunu düşündüğümüzde ne oluyor? Bir gün öleceğiz dediğimizde aslında hayatın bir yandan da anlamsızlığını fark etmiş oluyoruz değil mi? Çünkü ne yaparsak yapalım bir şekilde öleceksek o zaman niye bir şeyler yapıyoruz gibi bir soru geliyor. Şimdi dehşet yönetimi kuramı diyor ki bu ölümlülüğü hatırla, hatırladığımızda veya ölümlülüğümüzü e, hatırlatacak tehditler yaşandığında biz kendi dünya görüşlerimize sarılıyoruz.
Neden? Çünkü kendi dünya görüşlerimiz bizim hayatımıza bir anlam katıyor. Ne zaman ki diyorsak ya ben öleceksek madem niye yaşıyoruz ya dediğimde, eğer mesela inançlı bir Müslümansam o zaman diyorum ki işte niye yaşadığım belli. Yani Kur'an'da yazıyor. Böyle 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 bunları yapmam lazım. Hayatın anlamı bu ve bunları yapacağım. Veya bir illa bir dini görüş olmak zorunda değil, bir ideoloji de olabilir. İşte e, liberalsiniz, muhafazakarsınız, sosyalistsiniz, neyse. E, kend, niye ben yaşıyorum dediğimde, çünkü dünyanın anlamı bu. Böyle şeyler, bunlar yapılması gereken şeyler, bunlar yapılmaması gereken şeyler, bunlar doğrular, bunlar yanlışlar diyebiliyorum eğer böyle bir dünya görüşüm varsa. Dolayısıyla ölümlülüğüm hatırlatıldığında, ya bu hayatın anlamı ne ya diye düşündüğümde o hayatın anlamını bana veren dünya görüşlerine, ideolojiler, din veya başka bir şeyler de olabilir. Bunlara sarılıyorum. Hem anlam katıyor bunlar, hem de bana aslında bir ölümsüzlük de katıyor. Neden? Çünkü eğer mesela bir işte İslam'a, Hristiyanlığa vesaire inanıyorsam gerçekten ölümsüz olduğumu düşünüyorum. Cennete veya cehenneme gideceğim, hayatın devam ettiğini düşünüyorum. Veya böyle bir inancım yoksa bile bu sefer sembolik bir ölümsüzlük isteyebilirim. Yani diyebilirim ki ölünce hayat bitiyor ama bir şekilde adımı yazdırayım bir şeylere, bir şeyler başarayım, insanlar benim ismimi hatırlasın. Bu da sembolik bir ölümsüzlük. Dolayısıyla e, ne anlamı, ne anlam çıkartıyoruz buradan? Ölümlülüğümüzü hatırlatacak bir tehdit yaşandığında herkes kendi ideolojisine sarılabilir, sarılacaktır bu kurama göre. Dolayısıyla aslında bir kutuplaşma artacaktır. Solcular daha solcu, sağcılar daha sağcı olacaktır gibi bir e, şey çıkartabiliriz. Bu konu çok geniş ama mümkün olduğunca kısa tutmaya çalıştım. Dediğim gibi kitabımızda da çok e, geniş bahsettim. Sosyal medyadan da arada bir e, bu tarz paylaşımlar yapıyorum. E, ilgilenen herkesi beklerim. Kişisel sorularınız olursa da mail atabilirsiniz. E, herkese ve ailelerine, yakınlarına, arkadaşlarına sağlık diliyorum. Hoşça kalın.